Hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Ee, şimdi Edgar size. Ve başlayalım arkadaşlar. Uzatma, uzun zamandır video atamıyordum çünkü arkadaşlar biraz hastaydım.
Buradan parka gidiyoruz.
Hmm. Ne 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 arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim.
Anlayacağım.
Labi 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 he he.
Anlayacağım mı? Tamam mı?
Ana geldi. Geldi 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 geldi. Aldım arkadaşlar onu. Sizler arkadaşlar ismim V N R yedi. Öleceğim. Aha El Primo nane yedik. Gel lan buraya El Primo. Vurdum, öldü. Öldü abi.
Seveyim dedim de aynı sen gibi diyor ki gözüm kesmiyor ya. Gözüm kesmiyor bilmiyorum.
Ya şeyimi boşuna harcadım. Bu Allah kahretmesin.
Oha kesmiyor ya. Gözlerine bakma laf aramız. He, laf aramız da. Oha gitmiyor. Sevim oha kesmiyor.
Hah burada gel.
He, he, yine aklıma bir şey geldi. Şu bileti alıp da yukarı götürüyorum. Ramazan işte benimkine değil de evini şey ettiler, kiraya verdiler diye.
Oo, attım.
Geri bileti şey ettiler.
Hadi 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 hadi. Neredesin lan? Seni bulduğum an öldüreceğim.
Şimdi yine aklıma bir şey geldi. Kafa karışık ama Sevim.
Ve Edgar alıyor.
Yine hiç olmazsa Sevim, o gözüm kesmiyor.
Burada arkadaşlar bu hileli değil bakın.
Bak o gözüm kesmiyor.
iki yüz otuz sekiz.
O gözüm kesmiyor. Hayatım kocanın gözüm kesmiyor. Oha kesmiyor. Laf aramız
Hemen girelim.
Yok mu?
Hemen geçelim bir.
Domuz açık diyeydi kız tüm kafa kırık onun kız. Koca değil de geberiyor.
Özümü var ya götüne sok.
Domuz deli bana.
Başlıyoruz.
He.
Baga gireceğim.
Ya kim neymiş o deli?
Geldi.
Ya o kim ki de ben şey yapacağım ya. Geçtim ki de. Ben ona boyun bükeceğim. Bir de yanında anlatıyormuş kadın. Bir de anlatıyor bana.
Lan nasıl yenildim ya? Oy oy.
Hı?
Lan nasıl yenildim ben ya? Bir kupa aldık. Ve iki yüz dokuz kupa olduk.
Öyle mi?
What the fuck. Soracağım efsane bir karakter sonuçta.
Hı, vallahi yeter teyze şey. Yok yok iki daha bitsin. He.
Bir şey diyor mu Sevim?
La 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 la.
Kendine iyi bak hadi kuzum. Hadi Allah'a emanet ol. Hadi görüşürüz.
Hemen böyle gel.
Vallahi fırsat bulunca arıyorum işte Sevim anne.
Gel lan Barley, buraya gel.
Bir şey bir şey elleme kendine.
Barley.
Selam söyle hadi Demet'e.
Buraya gelin lan.
Hadi bay bay.
Geberteceğim hepinizin de. Sizin de ben ananızı var ya.
Yine size kalkmış.
İki. İki. Gebereceğim. Şimdi öldüm. Evet öldüm. El Primo orada. Geldi. Vur vur. Nasıl yenildin? Mal mısın sen ya?
Buraya bu tarafa.
El Primo lan hadi. Gizemli açacağım bakalım.
Buraya geliyor. Gel. Tam ne yaptın kızın getirdiği rujları?
Dın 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 dın.
Şerefsizin çocuğu. Tuvaletteki boş kaldı oynamak lazım. Üstünü iyi değil lan senin.
Başlayacağız.
Ödev aşı Ceylin yapar senin yerine.
Gel lan buraya.
Asya'nın bisiklet sürmeli tamam mı kızım? Ne oldu lan? Senin üstünde pislik kalmadı bile pislik.
Aha orada gördüm.
Tuvalette boş kaldı oynamak. Ha öyle soğumaz ki hazır edeyim de. Ben pis
Öldü. Bu da öldü tamam. Şurada bir şey var. Güç küpünü alalım şuradaki dört tane güç küpümüz oldu tamamdır şimdi. Aa, Jackie geldi. Dur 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 dur. Bunu öldürdüm, hesaplaşma gel. Neredesiniz ulan?
Orada. Aha biri.
Nerede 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 nerede?
Ha ha ha. Bu. Deme sen deme deme ya.
Bulamıyorum oğlum, neredesin?
Hangisi?
Şurada mı yoksa yok.
Aa lan.
Abi sıkıyorsa gel lan.
Seni anne çağırıyor.
Adam tozlu öldü. on tane oldu. on bir. Vay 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 vay. iki yüz elli iki kupa oldu.
Ne yaptın da güzel
Neyse arkadaşlar videomuzu buraya kadar. Ben size daha fazla video gelmesi için lütfen videomu tıklayın arkadaşlar. Bay bay.